Silveria çok iyi. Tamam biz de biliyoruz.
Biz çok kötüyüz.
Tol, dur Fatma bekle.
Hep iyi zaten. Herkes.
Tolga da Silveria için kötü bir şey söylemiyor. Ama ben arkadaşça aradım. Bundan sonra da aramam. Çünkü ben Fatma ile mutluyum diyor.
Evet yani şimdi Fatma ile mutluysa evlensinler. Biz de destek çıkalım ama e, onu gerçekten üzüyorlar.
Senin desteğin kalsın ya. Ne olur sen desteklesen ne olur, desteklemesen.
Yani doğru dürüst olsunlar, biz zaten arkasındayız her şeyin.
Tamam. Kimse kimseyi dürüst olmamakla suçlamasın.
Eyvallah.
Hele sen hiç suçlama çünkü o kendiyle ilgili geçmişe dayalı bir şey söylüyor Silveria.
Kendinizi ilk önce bir yargılayın, ondan sonra insanlara.
Öyle yapmayın birbirinize.
Evet.
Ee, anladığım kadarıyla Fatma Tolga'nın her türlü arkasında. Doğru mu Fatma?
Kesinlikle. O da aynı şekilde benim arkamda olduğunu düşünüyorum.
Ben diyor inanıyorum, güven.
Her zaman.
Güzel.
Bir daha söyle Fatma orayı.
Ee, mesela ben Tolga'nın her türlü her konuda arkasındayım. İyi kötü ne varsa. Aynı şekilde onun da benim arkamda olduğunu düşünüyorum Seda abla.
Peki Silvera'cığım geçebilirsin. Çocuklar buyurun, gayet iyi gidiyor diyorlar. Kimse de bozamaz diyorlar.
Peki. Bakalım neler göreceğiz.
Evet, yeni bir buluşturma için Ömür geliyor.
Evet.
Ah, ah ulan sevda, ah ulan sevda, bir kere de sen ağla. Ah, ah ulan dünya, ah yalan dünya, bir kere bizi anla.
Özledik seni ya.
Nasılsınız? Ben de çok özledim.
Hoş geldin Ömür.
Gerçekten özledik Ömür seni.
İşlerim vardı biraz.
Seni, şarkılarını.
Teşekkür ederim. Ben de sizi çok özledim.
Ömür.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Israrla sana talip olmak isteyen sürpriz bir hanımefendi var. Hazır mısın?
Hazırım.
Israrla seninle evlenmek istiyor artık ve talip olmak istiyor. Davet ediyorum.
Tabii buradan biri mi?
Bilmiyorum. Sürpriz. Bakalım kim? Buyurun sürpriz hanım.
Bu gönül hasretin adresi yağmaladı kaç tanesi. Sen mi yıkacaksın beni, sen mi? Soruyorum, giden mi suçlu, kalan mı? Yarimi cana sayan mı? Ben bu aşkın tacını senden geri alıyorum, senden geri alıyorum.
Sonunda resim yine oturdu bak. Resim bu. Yalan mı?
Şaşırdım.
Öf yani bu ya, öf ya. Yap bir aşk müziği üzerine konuşsunlar. Evet Özlem, anlat anneciğim.
Ömür, ben buraya bir buluşturma olarak değil de geçmişte çok şey yaşadık. Unutamadığım şeyler var. Yüzleşmeye geldim seninle.
Olur. Yüzleşiriz. Peki şu anda ben şok oldum. Neden biliyor musun? En son çıkacak kişi bendim şu anda. Senin nasıl bir kaprisli olduğunu da biliyorum. Nasıl gurura karşı önüne geçemediğini de biliyorum da şaşırdım, çok şaşırdım şu anda.
Hayatta da çıkmaz biliyorsun.
Çıkmaz işte, şaşırdım yani bu.
Burnundan kıl aldırmaz.
Seda abla, e, biz defalarca bir araya geldik. E, araya girenler oldu. Yani benim ömürde unutamadığım şeyler var. Gerçekten. Yani burada çok kişilerle denedik, olmuyor. Ben o gelen her kişide ömürde bir parça aradım. Bilmiyorum o ne düşünüyor.
Ömür'e anlat. De ki Ömür, herkes de seni aradım. Ver müziği alttan anlat.
Evet. Ya olmuyor. Çünkü burada gözümün önündesin. Seni görüyorum.
Neden denedin peki? Denedin yani bir şeyler olması için denedin.
Ben mutlu olmak istiyorum. Bunu da aklımdaki kişiyle olması.
Biz, biz bu hale gelme, gelmek zorunda mıydık? Bu hale gelmek zorunda mıydık? Yani ben isterdim ki, şimdi sana bir şey demiyorum, kızmıyorum. Aralara birileri neden girdi? Keşke girmeseydi. Ne benim için girseydi ne senin için girseydi. Onu demek istiyorum.
E- eğer sen geçmişte beni yarı yolda bırakmasaydın zaten şu an araya hiç kimse girmeyecekti. Bunları da yaşıyor olmayacaktım.
Şu anda bana geldin, yürekten geldin.
Evet.
Çünkü buna inanıyorum. Çünkü Özlem'in ne kadar şey olduğunu, biraz sert olduğunu biliyorum bu konuda. Ben burada bir tek seni sevdim. Bir tek sana aşık oldum. İnkar etmiyorum. Hiçbir zaman da inkar etmedim. Burada söyledim. Çünkü ya bir zamanlar sen anneni kaybettin, ben de babamı kaybettim. Bu acıları yaşamak kötü bir şey. Ben insanım Özlem. Her zaman insan olarak davrandım sana. Sen belki farklı şeyleri göremedin ama ben gördüm.
Ayşem götür şarkı mikrofonunu. Evet. Şarkıyla da anlatsın. Öyle bir aşk şarkısı söyle ki şöyle Özlem desin ki oh ne iyi ettim de geldim. Heh.
Hmm. Kim bilecek daha neler neler bekliyor ikimizi. Belki de çok mutlu olacaktık, tutsaydık dilimizi. Bu inat, bu kapris, bu kavgalar yıprattı sevgimizi.
En acı sözler bile söylerken tutmadık dilimizi. Dil yarası, dil yarası en acı yaraymış. Dudaktan kalbe bir yol var ki sevgi ve şefkattenmiş. Belki de çok mutlu olacaktık tutsaydık dilimizi. Tam aşkı bulduk derken nasıl da kaybettik sevgimizi. Aşka doğru ilk adımda ne ümitle doluydum. Seviyorum seni demek gönlümün tek yoluydu. Hasret bizi bekler, sevmek bizi bekler. Kaybolan tek biz değiliz bunca yıllık emekle. Dil yarası, dil yarası en acı yaraymış. Dudaktan kalbe bir yol var ki sevgi ve şefkattenmiş. Sevgi ve şefkattenmiş.
Bravo. Ağzınıza sağlık.
Seda abla belki belki çok eleştiri alacağım, belki çok tepki alacağım ama benim gerçekten hep söylüyorum.
Bitmemiş ya.
Ben hep aşkımın arkasında durdum. Umurumda değil, şu anda da çok duygulandım. Böyle eski günler aklıma geldi.
Herkes duygulandı. Hadi yorum yapın. Solmaz Özlem'le pek anlaşamaz ama böyle aşka böyle baktı. Al mikrofonu Solmaz.
Evet Seda abla, ben dışarıdayken onları zaten hep izliyordum.
Evet.
İnşallah devamı gelir. İnşallah barışırlar, tekrar birlikte olurlar. Evet, Özlem'le aram iyi değil ama duygulandım yani.
Ama aşka saygımız var değil mi?
Evet, aşka saygım var.
Rizeli Mehmet.
Eskiden beri Onur seviyor onu. Yani biliyorum ya, arkadaşım yani defalarca söylüyorum. Eğer bir çay içmesini de istiyorum yani. Bir çıkmasını istiyorum ondan.
Evet.
Çaya.
Sedat.
Onur.
Benim içimden geçenler şunlar. İnşallah olur ama Ömür bir kere burada çok samimiyetsiz. Ben bunu yine söylüyorum. Bu iş olmazsa Ömür tarafından olmayacak. Çünkü Ömür sürekli burada.
Sesini taklit ederek ön plana gelmeye çalışıyor. Böyle bir gayreti var. Burada da Özlem'in duygularını kullanarak buraya meydana çıkıyor.
Ben cevap verebilir miyim?
Ama Özlem talip geldi ya şimdi.
Buyurun.
Ben şimdi başkasının sesini taklit ediyor, ona cevap vermek istiyorum. Allah bir insanı tek yaratmaz, bunu söylemek istiyorum. İnsan tek değildir hayatta.
Görsel olarak tek yaratmaz.
Bir şey söyleyeceğim. İkincisi, ben buraya bir aydan buraya bir aydır buraya gelmiyorum, bir buçuk aydır. Ben burada reklam yapsam bir buçuk aydır farklı şeyler yapmak için burada olurdum. Samimiyetimle senin gibi burada oturdum.
Evet, bir buçuk aydır yok şimdi.
Seda Hanım, olmaması değil.
Ha, yani geç.
Ben şunu söyleyeceğim. Yine arkasındayım. Herkes de burada görecek. Ömür kendince reklam peşinde. Ömürcüğüm sen bu uykulu sen...
Dışarıdan o ağır sözler kitapları var, hani alıyorsun ya okuyorsun, orada ne söylesem diye.
Yok yok, hiç içimden gelenleri söylüyorum.
Onları ezberleyip buraya gelip konuşuyorsun.
Sürekli senin Özlem'in burada bütün buluşturmalarında sürekli işin içine sürekli bir şey sokuyordu.
Madem o zaman şöyle diyeyim. Ta tamam ben bir şey daha söylemek istiyorum. Taklitse o zaman sen de çık hadi söyle bakalım söyleyebiliyorsan. Kolay mı söylemek?
Ben şarkıcı olduğumu iddia etmiyorum.
Olamazsın.
Söylemiyorum da.
Boş ver. Beni bilen, seven seviyor, boş ver.
Bunu sen yapıyorsun. Sen
Ben bir şey
Senin
evlen de burada.
söyleyebilir miyim?
sevmen önemli. Senin yaran var galiba, gocunuyorsun.
Evlen, evlen de ben de göreyim. Bak bak. Hiçbir şey yok. Senin buradaki davranışlarını çok iyi biliyorum. Sen evlen, inşallah olur. Bakacağız. Özlem söyle.
Hani diyorsun ya burada Ömür Özlem'in bütün buluşturmalarına laf atıyordu. Neden laf attığını sorar mısın?
Sen sor.
E sen onun cevabını isteyen sensin. Neden Ömür buluşturmalarıma dahil oluyordun?
Neden oluyordur Ömür?
Neyi anlamadım? Ben şu anda seni dinlemiyorum ki.
Ben
Seda Hanım, ben daha yorum yapmayayım.
Dağıldı yazık.
soruyorum sana, o sormuyor.
Allah'ını seversen tamam.
Çünkü boş konuştuğun için dinlemiyorum. O yüzden dolayı.
Silveria yorum yap tatlım. Sen buraya gelmeden de izliyordun çünkü.
Evet, buraya gelmeden de izliyordum. Geldiğimden beri de gördüm. İkisi de başka buluşmalar yapmışlar ama olmadı. Ee, normalde bu kadroyu tekrar bekliyordum ama Ömür gelecekti zannediyordum. Ama kadın şey Özlem geldiği zaman daha da duygulandım. Demek ki gerçekten istiyor.
Bravo.
Beraber de olabiliyorlar. Yani mutlu olsunlar.
Güzel.
Çünkü
Gördün mü?
On numara konuştu işte.
birbirlerine çok benziyorlar.
On numara konuştu. Bilinçli konuştu.
Gördün mü ne dedi bak.
Evet.
Ömür'ün geleceğini beklerken Özlem'in gelmesi beni daha duygulandırdı dedi.
Özlem bu konuda çok büyük fedakarlık yaptı.
Evet.
Bak şimdi yalan yok.
Evet.
Yiğidi öldür ama hakkını yeme hiçbir zaman.
Evet. İlk adımı Özlem attı bu sefer.
Evet. Hasan.
Ben bunu zaten bekliyordum abla. Çünkü Özlem'le biraz konuşmuştuk biz bu mevzu üzerinden. Yani iyi oldu Özlem'in Ömür'e çıkması.
İkisi de mutsuz oldu çünkü.
Şimdi Ömür abi de gerçekten Özlem'i ciddi anlamda seviyor. Çünkü bunları her zaman her defasında dile getiriyordu abla bizim yanımızda.
Sevdi, evet.
Muhabbetini geçiriyordu yani. İnşallah mutlu olurlar. İnşallah önlerine bakarlar bu saatten sonra.
Evet. Yasemin'e verin hemen mikrofonu. Kız kardeşi ve Ömür için bir şeyler söylesin, karar anına geçelim.
Yani oradan Özlem'in geldiğini görünce şok oldum Seda Hanım. Bu tabloyu hiç beğenmedim. Biliyorsunuz yani e, Ömür hiçbir şekilde istemiyoruz.
Sen bilmiyor muydun bunu kardeşinin tekrar?
Hayır bilmiyordum. Bilseydim zaten izin vermezdim.
Oo.
Kesinlikle izin vermezdim. Şu an gerçekten çok sinirlendim. E, aşırı derecede sinirliyim. Bu tabloyu hiç görmek istemiyorum ben.
Eyvah.
Ben gördüm senin sinirli olduğunu anladım. Böyle tırnaklarını yoluyordun şöyle şöyle bir şeyler yap. Ama ben konuşuyorum. Siz birlikte güzelsiniz. Efendim. Güzel şeyler söyle Murat. Bak şu müziğin üstüne.
Gerçekten ben e, ikisini çok yakıştırıyorum. Ta geçen sezondan belli takip ediyoruz.
Ha.
E, biz de onların aşkına e, saygı duyuyoruz ama şimdi e, Ömür kardeşim bir, e, daha önceden seninle konuştuğumuzda e, Özlem Hanım'ın burada e, sergilemiş olduğu davranışlardan dolayı asla olmaz diyordun. İkincisi de ablan engelini aştın mı? Yani ablanın haberi var mı şu andaki durumundan?
Şu andaki durumdan e, Özge'nin şeyi yok, bilgisi yok.
Yani haberi olmayabilir ama gördüğü zaman ne
Şu anda öğrenmiş olabilir. O da
Şu
der acaba?
ben de
an öğrendi, şu an.
Şu an öğrendi.
bilmiyorum. Şu an öğrendi.
Şu an öğrendi.
Neler olacağını bilmiyorum.
Ömür de bilmiyordu ki, evet.
Yani ne diyeceğini bilmiyorum ama artık ben kendi...
Peki karar anına geçelim.
Evet Ömür, Özlem kaprisi gururu bir yana bırakıp tekrar geldi ve önüne oturdu.
Ben Özlem'in beyninde benim olduğumu zaten biliyordum.
Ne diyorsun? Evet.
Benim de beynimde biraz Özlem'in, siz de bunu biliyordunuz. Ben Özlem'le yemeğe çıkmak istiyorum.
Harikasınız.
Evet.
Alkışlar.
Gözüne de vuruldum, boyuna da posuna da tutuldum. Mutluluğa adım atıyoruz. Yemeğe gide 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 gidiyoruz biz.
Yeni bir karar güzel ve Anıl geliyor.
Evleneceksen gel, evleneceksen gel.
Evet, hoş geldiniz.
Çok şıksın, güzel görüntüler var, izleyelim.
Hafta sonunda deniz manzarasında enfes bir yemek için bir araya geldi Anıl ve Güzel.
Hafta sonu yine huzurlu bir ortam. Yani sen varsın yanımda. Ortam çok güzel.
Şarkı krizi aşılmış görünüyor. Ama yeni ve daha büyük bir kriz var. Anıl'a göre konuşma fırsatı bulamıyor. Çünkü Güzel sürekli birilerine laf yetiştirme telaşında.
Bunları konuşacak fırsatımız olmuyor. Niye?
Çünkü senin yüzünden.
Sürekli, hayır, senin sürekli o şekilde diyaloğa girmen, sürekli o insanla muhatap olman dediğim gibi benim aklımı karıştırıyor. Yani e, sen benimle sürekli muhatap olsan zaten biz bu konuları konuşacağız. Ben sana aileni de soracağım. E, daha farklı şeyleri de konuşacağız. Ama sen sürekli e, o şahısla diyaloğa giriyorsun. E, o yüzden bunlara zaman ayıramıyoruz. Fırsat bulamıyoruz yani bunları konuşmak için.
Konuşabiliriz yani. Şu anda baş başayız. Şu anda bize artık o eski adaylara eski şans konuşmamız bir anlamı yok. Şu güzel yemekte, güzel sofrada.
O zaman tamam, sen dikkatli davran.
Başka şeyleri sor.
Ee, o kadar dediğim gibi hani diyaloğa girme.
Benimle yeteri kadar muhatap ol. Yani bunu da açtıktan sonra zaten biz birbirimiz için ne gerekiyorsa bunları açık açık konuşuruz. Hani ikimiz de net insanız çünkü.
Güzel konuşmaktan kendini geri çekmeyeceğini söylüyor.
Ben şu anda sana durduk yerden yalan muhabbete, yalan şeye cevap veremem. Söz de veremem. Çünkü karşı tarafta Gürkan bana laf attığı sürece e, ben ona cevap vermek zorundayım. Vereceğim. Vereceğim yani, ben ona susup oturamam ben.
Bak güzel.
Karşımda eğer ne zaman Gürkan bana cevap vermese, susup da kendi köşesine çekilirse ben de kendi köşeme çekilirim.
Ben zaten senin söz hakkını elinden almıyorum güzel. Ee, sana söylediği bir şeye cevap tabii ki verebilirsin. Ama e, böyle çok böyle istekliymiş gibi hararetli bir şekilde değil. Sen şunu yapıyorsun. Bana e, bir şey söylediği zaman da cevap verme gereksinimi duyuyorsun. Gerek yok. Ben gereken cevabı veririm.
Güzel, Anıl'a kendisini kıskanıp kıskanmadığını soruyor.
Gürkan'ı isterseniz polemiklere girdiğim zaman, Gürkan bir şey dediği zaman ben ona cevap verirken seninle anlamadığım bir şey var. Sen beni mi kıskanıyorsun yoksa Gürkan'ı mı benden kıskanıyorsun?
Ya şöyle bir şey, Gürkan benim umurumda değil güzel.
Evet.
Hiç umurumda değil. O benim kıskanacağım bir insan değil. Sizin fazla diyalog halinde olmanızı istemiyorum.
Ha.
Çünkü bu insanların da aklında fazla farklı izlenimler bırakıyor. O yüzden rahatsız oluyorum bu konuda.
Bu hararetli sohbetin ardından yemekler yeniyor. Yemeğin ardından Anıl ve Güzel haftanın stresini balıkta atıyor.
Kanalı Anıl'la e, Güzel'in görüşmesinde acaba sonuç neye varacak merakla bekliyoruz.
Yani yemekte oturmuşsunuz Gürkan, yemek bitmiş Gürkan. Çok manasız.
Yani şarkı krizi vardı biliyorsunuz. Ee, şarkı krizini aştık. Ee, ama yine aşamadığımız şeyler var. Yani ben Güzel'e bilmiyorum daha ne yapmam lazım. Hani hafta sonu yemeğe çıkardım yine. Hani güzel bir şekilde zaman geçirelim. Artık kendimizle birbirimizle ilgilenelim diye. Ee, yine dediğiniz gibi Gürkan konusu açıldı.
Evet.
Bir de Güzel'in bu böyle bir tavrı var. Hani gel Anıl, otur Anıl tavrı hala devam ediyor. Bu sefer de bana karşı değil. Yemeğe gitmişiz. Ee, garsona masada oturuyoruz. Ben yanındayım. Bana şunu getir, bunu götür, çayımı getir. Bun, yani öyle bir izlenim bırakıyor ki sanki ben yanında böyle e, şeyim, tuzluk, aynen e, güzel o ortamı böyle yönetme peşinde.
Tuzluk.
Yani bu tür şeyler ciddi anlamda benim hiç karakterime, yapıma uymuyor. Kendisine defalarca söyledim. Değişmiyor yani.
Seni
Bir kere önce şunu oraya gelmeden e, nereye gitti? Ece nereye gitti ya?
Ece orada.
Ha görmedim pardon, gel. Şuraya gel. Şurada oturuyordun ya.
Şuraya gel. Ee, yemeğin başından sonuna Gürkan'ı konuştular.
Seda abla ben artık Gürkan'la da konuştuk.
Yakın tut. Ha.
Gürkan kesinlikle benim yanımda Güzel'in adını anmıyor. Anıl nasıl izin veriyor ben onu anlamıyorum. Yani kendisi de söylüyor sürekli Gürkan'ın adını.
Sence izin veriyor gibi miyim? İzledin mi V T R'yi?
İzledim. Orada da Gürkan diyorsun. Sen kendin de söylüyorsun. Güzel'e zaten Gürkan demeden sen Gürkan diyorsun.
Sen dondurma. Seni bir Ahmet'e hafta sonu çay kalanıyor Seda abla. Ekranın önünde geliyor Ece, sessiz sessiz duruyorsun. Oynama bana. Ben e, ne yap?
Çok yoruldum.
Dondurma. İki
Şey dondurmak.
Ondan sonra
Güzel bir şey.
Ay yanlış lanse ediyor Seda abla.
Tatlı bir şey, güzel bir şey dondurma.
Sürekli ben...
Üzülme.
hafta sonu sosyal medyada canlı yayın yapıyormuş, bana laf atıyormuş.
Öyle birbirinize lakap takmayın.
Ben güzel gibi işte işte ne bağırıp çığıramam, bilmem ne yapamam. Ben yapıyorsam ekran önünde yapıyorum. Sizin gibi ekran arkasında değil. Yürekli ol da burada yap. Ne sorun varsa burada söyle bana.
Seda abla. Bitti mi?
Evet bitti, devam.
İyi. Ee, Seda abla ben canlı yayın yaptım. Birkaç tane kendini bilmez insan çıkıp demiş ki hakaret kalmamış. Ben böyle bir cümle zaten kurmadım.
Hayatta. Demedin, demedin.
Küfür de etmem.
De hayır. Evet, evet.
Asla etmem normal hayatımda da. Gelip de bana burada o kadar çok mesaj geliyor ki.
E, ayrıca ağzınızdan böyle bir şey, bir dakika.
Yo, canlı yayın yapabilirsin de benim ismimi niye kullanıyorsun? Senin sosyal medyada benim ne işim var?
Bana diyorlar ki hayır bir dakika. Bana diyorlar ki güzel Gürkan, güzel Gürkan. Sürekli ben bunu duyuyorum ve ben bundan çok rahatsız olmaya başladım. Ben Gürkan'ın Güzel'e karşı bir şey hissettiğini düşünmüyorum.
Ayrıca
Ki Güzel'in de bir dinle
Ben de ona karşı bir şey hissetmiyorum.
Ya
Bitti.
bir lafımın gerisini dinle ya.
neyse yine bizim konuşmamızda yine e, onlar girdi. Şu an bizim burada görüşmemiz var.
Tamam bir laf, bir iddia atıldığı için açıklıyorum.
Ee, Ece, hayır ben Güzel'le artık sorunlarımı cidden yani bu konuyu kapatmak istiyorum. Çünkü ben çok yıpranıyorum.
O zaman anmayın.
Tepki de alıyorum. Ailemden de tepki alıyorum bu konu üzerinden. Ee, yani sevenlerimden de tepki alıyorum.
Gürkan,
Nedir işte e, sürekli bu Güzel'in e, hani kontrol etme çabası falan. Ciddi anlamda e, ben çok rahatsızım bu durumdan. Hani e, tekrar söylüyorum. Güzel ya ciddi anlamda ben ciddi bir yola çıkmak istedim.
evet öyle de durdun.
Öyle de durdum. Duruşumu da hiç bozmadım.
E, do, evet, evet.
Ee, senin söylediğinde de işte sen Gürkan'ın adını anıyorsun diyorsun. Ben orada rahatsız olduğum konuyu dile getiriyorum. Gürkan'la çok diyaloğa giriyorsun diyorum.
O zaman diyeceksin ki güzel bir daha adını anarsan görüşmemiz biter diyor.
İ- Öyle diyorum zaten. Ece
Ha ha ha!
Demiyorsun işte.
izlemiyorsun. Bak izlemiyorsun.
Ece beni uyarıyor.
Demiyorsun. Seni
Şok şok şok.
Zaten öyle diyorum.
uyarmıyorum ben. Ben seni
Bir dakika.
Allah!
Şimdi ben e, Seda abla dediğim gibi
uyarmıyorum güzel.
Alırım istediğim kadın
Bir
bir dakika susar
buradan.
dakika Anıl bir dur, bir dakika çocuğum Anıl bir dur.
mısın?
Anarsan da böyle kalkar oradan.
Güzel, güzel.
Kalksın. Sıkıntı mı?
Geçeyim.
Güle güle.
Aa, bu da yanlış laf ama çocuğa şimdi sen.
Ben buraya geçeyim.
Güle güle.
Daha çocuk bir şey demeden biri gider biri gelir.
Dur.
Tamam bir kızı bin kişi ister bir kişi alır da.
Alınma Anıl, dur şimdi.
Öyle çocuk...
Anıl çok değişti Seda abla. Çok. Çok artık.
Ben hiç değişmedim bence.
Yoramam. Yoramam.
Senin kendi yani tavırlarını sen bir izle.
Ben böyleyim Anıl. Ben böyleyim.
Ben de böyleyim güzel.
Ben rahat hayata düşkünüm.
Ben böyle kabul edemem. Ciddi anlamda ben çok yıpranıyorum.
Ben
Asabım sinirim bozuldu ya. Böyle bir şey var mı Seda abla?
İki haftada dayanamadı.
Yok işte garsonu çağırmalar, yok yanımda işte bana sürekli böyle emrivaki yapmalar.
İki haftada dayanamadı.
Yani bir de benim yetiştiğim yer belli. Hani ben Adanalıyım. Böyle şeyler cidden bize gelmez, bozar yani.
Ben de...
Nurullah.
Şimdi Anıl onu boş ver, Adana diyeyim, oranı hepimiz burada insanız öncelikle.
Tabii.
Onu söyleyelim kardeşim.
Evet.
Güzel, böyle olacağını ben sana en başında söyledim.
Sen çok haklısın. Bundan sonra seni
Ben sana söyledim.
O
dinleyeceğim zaten.
Seni bak bak sen ikisinden yana söyleyeceğim şimdi Seda abla.
çocuktan yana demiyor ki, senden yana diyor.
Ben en başta söyledim. Sen hemen diyorsun güzel kardeşim, bundan bir hafta iki hafta önce sen resmen aşık oldun çocuğa. Aşık oldu.
Buna aşık mı oldum?
Bir dakika. Bir dakika sözümü bitireyim. Bir hafta iki hafta önce aşık oldun çocuğa, seviyorum falan dedim. Bana söyledin bunları. Kalk oradan gel otur. Bir erkek bunu hiç kimse kabul etmez. Kim olursa olsun.
Bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Beni burada hiç kimse savunup koruyup bir şey yapmıyor. Ekranlara da kimse oynamasın. Benim bir yaşam tarzım var Seda ablacığım. Yaşam tarzımın altına indiğim sürece ben sıkıntı yaşamaya başlıyorum. Ben maddi manevi olarak beni kaldıracak birini istiyorum. Ben yaşam tarzımda aşağı indiğim sürece sıkıntı başlar. Problem başlar. Ya benimle aynı eşit olacak ya beni biraz daha üstün olacak beni kaldıracak.
O zaman Gürkan'ın Gürkan'ın hakkını yedin.
Bu bir. Gürkan hakkı neydim?
Evet, şimdi Gürkan'ın burada hakkını yediniz.
Onu da ben şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum, yanında oluyorum. Kimse benim yanımda olmuyor.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ne dediniz? Beş.
Ayıp ediyorsunuz. Gürkan şimdi burada yok.
Hayır hayır.
Ece var.
Tamam.
Görüşmesi devam ediyor.
Ben Gürkan konuşmak istemiyorum Seda abla. Ben de rahatsız oluyorum.
Tamam ama yok. Şimdi konular içerisinde Gürkan da vardı Seda abla. Ne dedi Anıl'a? Beş ayda seni yapamadığını alır, iki günde yaptı.
Ay yüzümü güldür, yalan söylüyorum şimdi çocuk. Güldürdüğü zaman doğru şeyler söylüyorum.
Şimdi yüzünü mü güldürüyor senin?
Şu güldürmüyor ama yarın öbür gün göreceksin.
Kimden kaynaklanıyor? Senden kaynaklanıyor işte.
Haklısın.
Çocuğun burada bir suçu yok şu anda bak.
Yalnız ben şunu söyleyeyim. Ben hiçbir şekilde kendi duruşumu bozmadım. Yine e, güzel ilk günler gibi olsaydı şu an yine yüzü gülüyor olacaktı. Şu an sıkıntısı olan benim yani. Şu an öyle bir yansıdı ki sanki ben güzeli üzmüşüm de.
Sen de tavrını koyamamışsın Anıl. Ben sana söyleyeyim.
Ya ben daha nasıl tavrımı koyabilirim Nurullah?
Demek ki ama yol yakınken artık olmayacaksa olmaz yani.
Daha ne yapmam lazım yani? Ben açık açık ifade ediyorum kendimi. Her seferinde aynı şeyi söylüyorum.
Anıl gayet net söylüyor canım.
Ben sana hak veriyorum güzel kardeşim.
Doğru.
Burada sen haklısın bak.
Tek tek tamam Nurullah.
Evet. Burada haklısın.
Sedat'a ver. Tek tek kurban olayım. Heh.
Güzelcim, e, biliyorsun bizim aramız seninle iyi. Ama senin e, bu fevri çıkışların karşısındaki insanı biraz ürkütüyor. Bak ben sana bunu söyleyeyim. İyi olabilirsin, açık sözlü olmak, bağırmak, çağırmak anlamında da değil. Arkadaşın sakin bir yapısı var Anıl'ın. Anıl sakince bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Bu senden alt kaldığı anlamına gelmiyor.
Ha, bravo.
İnsanlar tanışırken değil de tartışırken aslında birbirlerini daha iyi net görebilirler. Bir de buluşturmalarınızda sakın bir önceki buluşturmanızın ismini sürekli zikredersen ben bir erkek olarak kaldıramam bunu.
Tamam da Sedat Bey, ben şimdi ben
Bir de
Çocuk da onu diyor.
kaldırmıyorum. İkide bir kendisi anıyor Gürkan'ı ortaya atıyor.
Abla sürekli diyaloğa girmiyor mu burada?
Ondan sonra ben sürekli adını anıyor gibi oluyorum.
Güzel benim karşımda bir gün Gürkan'la konuşmadığı bir gün oldu mu?
Olmadı. Haklısın.
Ben bunu dile getiriyorum.
Madem öyle olsa o zaman hiç oturmasaydın. Sen ekrana beni boz boy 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 bizim Gürkan güzel aşkını dünya gördü, sen göre göre karşımda oturdun.
Ya zaten güzel. Ciddi anlamda ben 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 tamam ablacığım benim kararım olumsuz.